Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu modelin kalıbını çıkartacağız. Hem bu modeli anlatacağım hem de bunun düz versiyonu diyelim. Düz versiyonunu anlatacağım. Onu videonun sonunda anlatacağım yalnız. Ve şimdi kalıba geçelim. Şimdi bu modeli yapmak için kalıbımı böyle kumaş katını açıp önüme seriyorum. Sonra boyunun ne kadar uzun olmasını istiyorsam o kadar uzatıyorum. Ve modele baktığımda omuzdan hiç kırpılmamış. O yüzden ben de hiç omzu kırpmıyorum. Ve şuraya geliyorum, bakıyorum. Burada basenin böyle belin en ince kısmıyla basenin hemen hemen bitişinden birazcık daha yukarıda gibi bitmiş burası. Ben de o yüzden geliyorum. Modelde yani kalıpta o şekilde bir işaret alıyorum. Sonra bakıyorum burada oval şekilde çizilmiş. Ben de geldim o yüzden oval şekilde bu omuzla basende aldığım çizgiyi birleştirdim. İşaretleri bu şekilde birleştirdim. Ve etek kısmını uzun yapmışlar. Zaten boyunu ayarladık. Ve şuraya bakıyorum. Şurada hafif şöyle bir ovallik var ve bu kola doğru şöyle dümdüz şekilde gidiyor çapraz. Ben de geliyorum kolun kıvrılmaya başladığı yerden itibaren bunu çapraz şekilde karşıya doğru uzatıp burada bir oval yapıp etek ucuyla birleştiriyorum. Ön taraf bitmiş oluyor. Bundan 2 adet kesilecek. Kumaş katı olmadığı için. <clears throat> Arka tarafta ise kumaş katına yatırdım arka tarafı. Arka tarafı zaten görmüyoruz. Bana atılan fotoğrafta arka tarafı görmüyoruz. O yüzden ben de kumaş katına yatırdım kalıbımı. Boyunu önde uzattığım kadar uzattım. Ve yine omuzu önde kırpmadığımız için arkada da kırpmadım. Kumaş katı olacağı için kumaş katını açmadım. Ve arkada önde olduğu gibi böyle bir çaprazlık olmadığını düşündüğüm için ve ama yanlardan da böyle bir bolluk var. O yüzden geliyorum arka tarafta, ön tarafta basende, yan tarafta aldığım işareti aynı şekilde aynı ölçüyle arka tarafa da yapıyorum ve içeri girerek bunu omuza bu şekilde çiziyorum. Kalıplarım bitmiş oluyor böylelikle. Bundan 2 adet kesilecek, arkadan 1 adet kesilecek kumaş katına. Ve kalıbım bu model için bitmiş oldu. Şimdi bir de bunun <coughs> tunik gibi olanı var. Yani bu yelek gibiydi. Şimdi ben arkadaşlar görseli incelediğimde şöyle iyice bir yakınlaştırdığımda üstteki bu yelek böyle aksesuar gibi kullanılmış aslında. Hem alttaki içine gelen, yani bunu içine Böyle beyaz bir şey giymiş. Aynı renkte giymiş. O yüzden model çok fazla belli olmuyor. Yani böyle iyice yakınlaştırıp incelemeniz gerekiyor. O yüzden şimdi bir de uzaktan bakıldığında direkt ilk görünen halini anlatacağım. O da nasıl? Hiç buralardan kırpılmamış, dümdüz şöyle omuzdan sadece aşağıya doğru çapraz bir çizgi çekilmiş ve buraları tamamen böyle kalmış. Yani şöyle burası olduğu gibi böyle kalmış. Buralarda yani bir açıklık yok. Burası tamamen kapalı ve şu şekilde sadece karşıdan omuzdan karşı çapraza doğru şöyle bir çapraz yapılmış yani. Onu da aynı şekilde yine kolun kıvrılmaya başladığı yerden geliyorum. Etek ucuna doğru böyle çapraz bir çizgi çekiyorum ve bu bitmiş oluyor. Bunun kalıbını da kopyasını pardon aynı şekilde buradan geliyorum böyle ve bütün bedenin kopyasını bu şekilde koldan yan taraftan aldığımda o ilk gördüğümüz görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Bu kadar. Bu çok kolaydı aslında. Onun arka tarafında dümdüz kestiğinizde hazır olmuş oluyor zaten. Benim bu kalıpla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz ve şurası şöyle olabilir, bu böyle olabilir, aslında bunu böyle de yapabilirdik gibi düşünceleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Yorumlara da açığım. Bir de <laughs> birisi bana şey demiş, çok hızlı konuşuyorsun o yüzden anlamıyorum diye. Yani bu kadar yavaş konuşabiliyorum, bu kadar yavaş anlatabiliyorum. Yeterince detaylı ve yeterince yavaş anlattığımı düşünüyorum. Eğer siz de çok hızlı anlattığımı düşünüyorsanız yorumlarda bana söyleyebilirsiniz. Daha yavaş anlatmaya çalışacağım. Burada da zaten daha yavaş anlatmaya çalıştım aslında. Umarım anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.